Merhaba, ben Berrak Koyuncu Demirci. Şu anda Doğan Kitap Evi'nde kitabım Bir Varmış, Hep Varmış hakkında bir röportaja geldim. Bakalım hangi sorularla karşı karşıya geleceğiz? Heyecanla bekliyorum. yirmi iki Nisan'da eşimi kaybedeli dört sene olmuş olacak. Ee, eşimi kaybettikten sonra çok zor bir süreçten geçtim. O zaman kızım üç buçuk yaşındaydı. Ee, ve, e, ne yapacağımı hiç bilemedim açıkçası. Yani acımı kim dindirecek, nasıl dinecek, ne olacak hiç bilemiyordum. Ve yazmaya başladım sosyal medyada, Instagram'da daha çok. Ve yazdıkça sanki acımın hafiflediğini hissediyor gibi oldum. Tabii ki hiçbir şey hafiflemedi ama o yazmak bana bir şekilde iyi geldiği için, e, durmadan yazmaya devam ettim. Kimi gün Instagram'a yazdım, kimi gün telefonumda sadece Cem'e ayrı özel günlük gibi yazdım. Ve yazdıkça bana gelen geri bildirimlerden, e, özel D M'ime düşen mesajlardan bir gün böyle bir fikir geldi. Acaba bir kitap mı yazsam diye ve bu şekilde, e, o fikir hep kafamın şurasında durdu, durdu, durdu ve sonunda bebeği doğurduk. Yani bu kitap aslında yas kitabı olarak, e, lanse ediliyor ve herkes o şekilde bakıyor ama içinde bir sürü hayat dersiyle ilgili verdiğim bilgiler de var. Çünkü yani mesela kitabın bir bölümünde eşimi kaybettikten sonra yapmam gereken evrak işleri vardı. Ee, hiç daha önceden bu işlerin nasıl yapılacağını bilmediğim için, e, bir gün kendimi Etiler'deki bütün bankalarda bulup tek tek, e, hangi bankada ne hesabı var diye araştırmak zorunda kaldım ve elimde ölüm belgesiyle bütün bankaları dolaştım. Burada hesabı var mı, şu bankada hesabı var mı diye. E, ve tabii orada yaşadığım o, e, stresi, o, e, zorluğu da yazdım ve mesela bu küçücük bir bilgi aslında, e, bir sürü insana, işte eşiyle olan, e, eşi hayatta olan insanlar birbirlerine şifrelerini vermeye başladılar. Birbirlerine önemli bilgilerini vermeye başladılar. Çünkü ölümlü dünya, yani yarın öbürsü gün şu anda kime ne olacağını bilemediğimiz için, e, ya da mesela bazı bölümlerde hani günlük hayatta ufacık şeyleri takıyoruz, ufacık şeyleri dert ediyoruz ya da işte eşimize, sevgilimize, annemize, babamıza, kardeşimize çok saçma şeylerden kızıyoruz, küsüyoruz. Hani bunları yapmamamızın, e, önemli olduğunu yazdım. Yani sırf yas kitabı olarak düşünülmemesi gerekiyor bence. E, yani bir hayat dersi olarak herkese ulaşırsa aslında benim için sanki daha güzel bir, e, kitleye ulaşmış olacağım gibi hissediyorum. Bastırmamalarını, hiçbir şekilde yaslarını bastırmamalarını, e, tavsiye ederim. Ben, e, hiç ilaç kullanmadım.
Ee, yani topu topu dört senede belki toplasanız çeyrekten iki tane e, sert ilaçtan kullandım. Onun dışında e, hiçbir zaman yasımı bastırmadım. Terapistim özellikle bana ilaç vermek istemedi ki yasımı bastırıp sonradan kötü olmayayım diye. E, yani tabii ki herkesin karakteri farklı. Bu benim tercihimdi. Yasımı e, ilaç alarak bastırmamaktı benim tercihim bu yolda. E, yani tek söyleyeceğim, e, zor bir yol. Gerçekten zor bir yoldan geçecekler. E, keşke diyebilsem hani hemen geçecek, işte bir haftada yedi günde kırkını yapınca, öyle bir şey yok. Çünkü etrafta herkes bıdı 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 konuşmaya başlayacak. İşte zaman her şeyin ilacı, işte güçlü ol, öyle ol, böyle ol. Bu lafları bir kere herkes kulaklarını tıkasın. Yas süresinden geçen herkes. Ee, o sırada yatmak mı istiyor canı? Yatıp uyusun. Yemek yemek istemiyorsa yemeğini yemesin. Çocuğuyla ilgilenemiyorsa, çocuğu varsa ilgilenmesin. Ama önce kendisini iyileştirsin. Yani benim dönemimde ben bir müddet kızımla hiçbir şekilde iletişim kuramadım. Ee, çünkü ben iyi değildim. Ne zaman ki ben kendimi iyileştirmeye başladım, o zaman kızım da iyileşmeye başladı. O yüzden e, insanoğluyuz, benciliz, e, benciyiz daha doğrusu. O yüzden önce ben, sonra kızım. Nasıl uçakta önce bize maske takılıyor, sonra çocuklara maske takılıyor. Maskeyi önce kendimize takıp sonra varsa çocuğumuz, çocuğumuza o maskeyi takıp e, yolda acımızı bastırmadan yürümeye devam edelim. Yani ben bu kitabı sonuçta hiçbir zaman oturup dediğim gibi yani kitap yazayım diye yazmadığım için o sırada acımı bastırmak için yazdığım yazılardı. Yani mesela araba kullanıyorum, bir anda bir şarkı çalıyor ve aklıma bir şey geliyor. Arabayı sağa çekiyorum, telefonumun notlarını hemen aklıma gelen şeyi not alıyorum. Ya da arkadaşımla bir sohbet ediyorum, bir şey diyor. Ben o sırada ona hiç konsantre değilim. Kafamdan böyle Cem'e bir şeyler akıyor, yazmak istiyorum. Oturuyorum, yazıyorum. O yüzden hani e, yani bilmiyorum şimdi normal hani yazarlar belki herkesin farklı tür şeyi vardır. İşte açar müziğini, klasik bir müzik koyar, kahvesini koyar, laptopunu açar. Bende hiçbir şey, zaman öyle bir şey olmadı. Hadi laptopumu açayım, işte kahvemi alayım, e, güzel bir müzik açayım, e, ne bileyim işte tütsümü yakayım da böyle konsantre olayım, yazayım diye bir e, yazı çıkmadı benden hiçbir zaman. Yani gece yarısı uyuyamadığımda yaz, yazdığım günler oldu. E, böyle randomly telefonda fotoğraflara bakarken bir anda bir fotoğrafta durup o fotoğrafın bana verdiği hissi yazdığım yazılar çıktı. O yüzden hani bu sorunun cevabı bende hani klasik bir cevap olarak çıkamaz. Ya öncelikle kendimi tebrik etmek isterdim. Yani biraz ukalaca olacak belki ama e, hakikaten böyle bir yoldan e, bu şekilde Geçerek, e, o günden bugüne, dört sene önceki Berrak'tan, e, bugün burada karşınızda dimdik duran Berrak'a gelebildiğim için öncelikle bir kendimi tebrik etmek isterdim. E, yani çok fazla geriye dönüp baktığımda bu dört senede yanlış yaptığım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi ben yasımı bastırmadığım için, ama nedir? Ee, işte bazı günler, e, kızıma çok sabırsız davrandım. Hani keşke o günler kızıma daha çok sabırlı davransaydım. Yani ilk zamanlarda bir gün çok kötü cinnet geçirdim ve, e, yani kızımdan aldım o hır-, hıncımı. Keşke onu yapmasaydım. Çünkü hep aklımda acaba ileride ona bir travma yaşattım ve burasında aklında kalacak mı o? Ya onun dışında, e, açıkçası geriye dönüp şunu şöyle yapsaydım diyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü yani burada zaten hani şu doğru şu yanlış diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Yani herkesin yasını yaşama şekli de çok farklı olduğu için ben kendimce, e, doğru yaşadım, doğru yaşamaya devam ediyorum. E, ama bu yol boyunca hani ailem mi, yani sadece ailemde kırdıklarım varsa hani onlardan özür dileyebilirim ama etrafımda kırdığım insanlar varsa hiç kimseden açıkçası özür dileyemem. Çünkü <laughs> sonuçta burada ben bir kayıp yaşadım, hiç kimse değil. Yani yası yaşayan benim, bana eşlik edenler hayatlarına devam ettiler, etmeye devam ediyorlar. Ama bu benim yasım, bu benim taşım, bu benim kalbimde büyüyen bir taş. O yüzden, e, yani geçmişe dönüp baktığımda şunu yanlış yaptım Berrak diyecek hiçbir şeyim yok açıkçası. Yani bu kitabı yazarken zaten, e, kitaba çevireceğime de inanmıyordum. O yüzden hiç kimseye de söylemedim. üç beş kişi dışında hani ben kitap yazıyorum, ki-, kitabım çıkıyor filan. Hiç kimseye bahsetmediğim için kitap çıktığı anda böyle çok yakınlarım dahil herkes bir şoka girdi. Nasıl yani kitap yazdın ve bizim niye haberimiz yok diye. Çünkü açıkçası kendime güvenmiyordum yapabileceğimden. Yani, e, Cem'i kaybettikten sonra birkaç işe başladım, hepsi yarım kaldı. Hani bunu da başlayıp yarım bırakabilirim korkusu olduğu için içimde, e, hiç kimseye söylemedim. O yüzden hani bunun gerisi nasıl gelecek onu da bilmiyorum ama, e, geri dönüşümlerden, e, aldığım mesajlardan yani herkes bir, e, ikincisini bekliyor. O yüzden muhtemelen, e, hani iki sene sonrası, çünkü kitapta iki sene yazıyor. İki sene sonra neler oldu? Kitabın sonunda hani nasıl dönüştüğüm yazıyor. Belki o dönüşümden sonraki yolculuğum, Maya ile olan yolculuğumuz ve şu anda hani nasıl bir hayatın içinde akıp gidiyoruz. Belki onları anlatan, e, bir ikinci kitap gelebilir diye düşünüyorum. İlk, e, Cem'i kaybettiğim zaman, e, herkes bana Sepin'i ara dedi. Sepin İnceer'i ara dediler. Ben zaten kendisini takipteydim. İşte o da Cem'den bir müddet önce eşini kaybetmişti. Kaçkarlar'da dağa tırmanırken onun da eşi. Allah rahmet eylesin tekrar. E, herkes onu aramamı söyledi. Ben de yani niye arayayım ki?
Deyip durdum. O kadar böyle ısrar edildi ki iyi tamam dedim. Peki arayayım ben. Sepin'i aradım. E, Sepin'e de benden bahsetmişler. Hani böyle bir arkadaşımız var, seni arayabilir mi diye. Ben onu aradığımda zaten bekliyordu benim onu aramamı. E, valla dedim seni aradım ama niye aradım bilmiyorum. O da aynı şekilde hani herkes bana senin beni arayacağını söyledi ama ben, ben sana ne diyeceğim ben de bilmiyorum dedi. Sepin bana orada öyle bir laf etti ki Berrak sana tek söyleyeceğim şey dedi. E, yıkılacaksın dedi. Darmadağın olacaksın dedi. Bana o kadar iyi geldi ki Sepin'in o cümlesi. Çünkü o güne kadar e, yani etrafımda böyle bir acıyı yaşayan kimse olmadığı için herkes e, dediğim gibi klasik laflar, işte güçlü ol, kuvvetli ol, zaman her şeyin ilacı lafları. Ama ben onları duymak istemiyordum. Ben o sırada benim gibi bu acıyı yaşayan biri, yaşayan birinden e, bana ne olacağının cevabını duymak istiyordum. Ve Sepin'in bu cevabı bana çok çok iyi geldi. Ve sonra işte ben yazılarımı yazdıkça dediğiniz gibi e, hani çok farklı yaşanan acılar, tren kazası, deprem, kaza, deprem, işte sel kazası, e, helikopter kazası oldu. Helikopter kazasında eşini kaybeden iki kişi bana ulaştı. Ben her zaman hani bana ne olacak, ben ne yapacağım, lütfen bana yardımcı olun, bu acımı nasıl atlatacağım, üç gün oldu, işte eşimi birazdan cenazeye gidiyorum deyip cenaze öncesi beni arayan birisi vardı. Ben herkese yıkılacaksın dedim. Ve herkes böyle bir telefonda kalıyordu ya da yazdığım zaman ne demek yıkılacaksın? Çünkü kimse bunu duymak istemiyor. Ama aslında o kadar doğru bir cümle ki o yıkılacaksın cümlesi. Ee, bana çok iyi geldi. Ve e, yani e, muhtemelen de bu şekilde e, yine herkese de ilk söyleyeceğim cümle bu olur. Ben eşimi kaybettiğim zaman e, benim elimde böyle bir kitap yoktu. Bana işte bir sürü kitaplar e, tavsiye edildi. İşte ölümden sonra ruh ne oluyor? Ya da işte birkaç tane yazarın kitapları tavsiye edildi. Hiçbiri bana hitap etmedi. Çünkü ben ölümden sonra ruhun ne olduğuyla açıkçası çok ilgilenmiyordum. Çünkü e, bir kere canım acıyordu. Yani o ruh e, işte geçişini tamamladı ya da tamamlayamadı. Ani bir kayıp olduğu için onun da e, geçişi çok zor. Araf'ta bir kere canımı çok acıttı. Yani onun oradaki o acısını ve o e, şokunun nasıl yaşadığını duymak ya da okumak canımı çok acıttığı için o kitapların hepsini yani duvara fırlattım, öyle söyleyeyim. E, birkaç tane yasla ilgili olan kitaplar da benim hiçbir şekilde e, sorularımın cevabı olmadı. O yüzden dilerim ki yani bugün bana hala bir sürü sorular geliyor. İşte eşimi üç gün oldu, on gün oldu, üç ay oldu, otuz gün oldu, altmış gün oldu. Ne olur bana yardım edin, bu acı nasıl geçecek diye e, bir sürü insan yazıyor, bir sürü güzel kalp bana ulaşıyor.
Ve hani onlara tek tek e, akıl tabii ki artık vermek beni de biraz zorluyor. Çünkü her e, mesaj benim acımı tekrar e, yukarı çıkartıyor. Tekrar benim kabuğumu böyle küçük küçük deşmeye başlıyor. O yüzden yani bütün soruların cevabı bence bunun içinde. E, keşke <laughs> benim zamanımda böyle bir kitap olsaydı da benim o e, zamanı geldiğinde yeri yani e, böyle hani ne yapacağım ben deyip oraya buraya saldırmak yerine hani şunu okuyup bir nefes alabilseydim. O yüzden e, gücünü kaybetmiş, e, nefesini kaybetmiş herkese umarım e, güç olsun, ışık olsun, nefes olsun. Bir varmış, hep varmış. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi. Diyorlar ki Maya daha küçük, anlamaz. Çok şanslısın. İşte bir klişe daha. O iş öyle dediğiniz gibi kolay değil diyorum ama hala dua et ergen değil deniyor. Ben daha kabullenmemişken üç buçuk yaşındaki çocuğa babamı çok özledim, baba, baba, baba diye boncuk boncuk ağlayıp krize girdiğinde süslü cümleler kullanmadan baba öldü, baba gelmeyecek demeyi siz hiç denediniz mi? Yas dediğin şey üç ay falan da sürmüyor. Çocuk da olsan, yetişkin de olsan yas devam ediyor. Minicik çocuğun gözyaşları akarken daha da üzülmesin diye kendi gözyaşlarını içine akıtmak nasıl zor? Siz biliyor musunuz? Çocuğa travma yüklememi, yüklemeyeyim diye çabalamak nasıl zor biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ve dilerim ki gerçekten bilmeyin de. O yüzden o iş öyle kolay değil arkadaş. Bugün de kızımın böyle özlem dolu bir günüydü. Ama evet, hayat devam ediyor. Ve biz seni çok seviyoruz Maya'mız. on yedi Nisan iki bin yirmi bir. Cennet bahçesi dedikleri dünyada bir yer mi yoksa ulaşamadıklarımız mı? Gerçek hayatta bildiğimiz, gördüğümüz, gittiğimiz yerler. Balayımızda Bali'de gördüğümüz bahçeler, gezdiğimiz tapınaklar, içinde kaybolduğumuz yeşillikler. Gerçi burası mı gerçek, orası mı onu da bilmiyoruz ya. Koskoca bir bilinmezliğin içinde akıp gidiyoruz. yirmi ikisi geliyor. Koca bir sene geçti neredeyse. İçimde çok garip bir his. Yasın tüm evrelerini bir senedir dibine kadar yaşadım, yaşıyorum. Ama sanırım en zoru kabullenmek kısmına geçmek oldu. Bu zamana kadar beş evrenin dördünü, yani inkar, öfke, kızgınlık, pazarlık, depresyon hepsini kendimce güzelce yaşadım. Ağladım, yazdım, paylaştım, içimden çıkarttım, düştüm, kalktım. Ama kabullenmek var ya, işte burada tosladım yine. Kabullenmek için başa döndüm. Her saniyeyi yeniden yaşıyorum. Bir yanım hep sanki geri geleceksin gibi bekleyişteydi. Gözüm hep kapıda, kulağım telefonda.
Evet, çok saçma biliyorum ama işte bir taraf inkar ediyor, sen var mısın gibi yaşamaya devam ediyordu. Ama aslında biliyorum ki sadece kendimi kandırıyordum. Ve sonunda bir de baktım kabullenişe geçmişim. Hele yattığın yeri yenileme aşamasında iyice yüzüme çarptı da çarptı gerçekler. Sensiz ne yapacağız derken bugünlere geldik bile. Yasta olanlar, yasınızı yaşayın, içinize atmayın. Gerek kalmadıkça ilaçlarla bastırmayın, dibine kadar, iliklerinize kadar yaşayın. Korkmayın yasınızdan. İnanın bir an gelecek ki yasınızı kucaklamaya öğrenecek ve sonunda kabullenişe geçeceksiniz. Varsayılan o cennet bahçesinde olan tüm sevdiklerimize selam olsun.